Bugün sizlerle beraber son yılların en çok konuşulan animelerinden Solo Leveling konuşacağız. Hem neden bu kadar popüler olduğunu değineceğim hem de kendi düşüncelerimi, eleştirilerimi paylaşacağım. Yani tam bir yarı inceleme, yarı sohbet videosu olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle Solo Leveling aslında Kore çıkışlı bir web novel, sonra webtoon oldu, en sonunda da anime uyarlandı. Konu basit, insanlık kapılardan çıkan canavarlarla savaşıyor, avcılar var ve Sung Jin-woo en zayıf avcıyken bir sistem sayesinde yavaş yavaş güçleniyor. Yani bildiğimiz sıfırdan zirveye giden bir hikaye. Jin-Woo'nun en zayıftan en güçlüye gidişi inanılmaz tatmin edici. İnsanlar bu tarz hikayeleri çok seviyor. Ama dürüst olayım, bazen fazla tek düze. Adam sürekli kazanıyor, neredeyse hiç kaybetmiyor. Bir yerden sonra tamam yine kazanacak diyorsun. Çizimler ve animasyon kalitesi çok iyi. Özellikle dövüş sahneleri bayağı akıcı. Ama yine de bazı bölümlerde animasyon kalitesi düşüyor, bu da göze batıyor. Level atlama, loot toplama gibi şeyler sanki bir R P G oyun içindeymişsin hissi veriyor. Bu da izleyiciyi bağlıyor. Ama işte bu aynı zamanda fazla basitleştiriliyor, bazen derinlik eksikliğini yaratıyor. Webtoon dünyada zaten yükselişteydi. Tower of God, God of High School derken Solo Leveling tam doğru zamanda patladı. Yani biraz da şans faktörü var. Şimdi gelelim benim bakış açıma. Solo Leveling bana göre kesinlikle iyi ama efsane değil. Crunchyroll göre yılın en iyi animesi seçildi mesela. Ama dürüst olayım, ben Frieren'in daha çok hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü Frieren karakterlerine derinlik katıyor, duygusal bir hikaye anlatıyor. Solo Leveling ise daha çok görsellik ve aksiyon oynuyor. Yan karakterler resmen arka planda kalıyor. Jinwoo dışında kimseyi pek hatırlamıyoruz bile. Bu da hikayeyi tek boyutlu yapıyor. Bir de sürekli hype ile gündeme geliyor. Evet, keyifli ama biraz abartıldığını düşünüyorum. Bazı insanlar sanki yeni neslin en iyi animesiymiş gibi davranıyor ama bana göre oraya çıkacak kadar derin bir hikayesi yok. Sonuç olarak Solo Leveling popülerliği anlaşılır bir şey. Güçlenme hikayesi, hızlı tempo, görsellik hepsi birleşince doğal olarak patladı. Ama ben yine de en iyi anime muhabbetlerini daha çok Frieren gibi yapımların anılmasını istiyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Solo Leveling gerçekten yılın en iyi animesi mi yoksa biraz fazla mı abartıldı? Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.